Hanımlar yine börek açmaya başlamışlar. Neyli börek yaptınız bakalım?
Ispanak peynir.
Ispanaklı peynirli. Gelene kadar bitmiş. Bizini iyi yapmışlar. Bir de buraya böyle yuvarlak yuvarlak yapmışlar. İç burada. Hamur da burada açılıyor. Tabii bahçelerde ıspanak çıkmaya başladı. Bundan sonra anca börek bükme, börek bükme. Ye ye kilo al. Hamur açan oldu mu? Tamamdır. Gerisi bitiyor. Bu da son bezi herhalde, değil mi?
Bu sona
Tamam. Bu sonuncu. Oh. Hamur güzel açılıyor.
hamuru yumuşak yaptık hemen açılsın diye.
Vallahi çabucak açıldı.
Evet, sen gelmeden bugün.
Onu da açan çabuk açıyor.
Tabii bilmeyen açamaz. <laughs>
Güzel.
Bayağı büyük oldu. Güzel.
Şimdi nasıl?
Ah. Tıkır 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 hemen açılıyor.
Yeter.
Daha çok açın.
Bence de bayağı bir açıldı.
Bağımlı baklava gibi.
Baklava hamuruna dönmeye başladı bu iş. Yeterli.
Baksana bir. Örtünün çiçekleri görünüyor.
Evet.
Daha ne olacak bu börek bir de.
İncecik olmuş. Gerçekten
Tamam değil mi şimdi içimiz?
Aynı baklava gibi oldu.
çok ince olmuş. Çok güzel. Şimdi içine yerleştireceğiz bir de. Önce bir yağ dökeceğiz tabii. Yağla yoğurt biraz.
Bir tane daha alacakmış bizim şey.
Alacaklar.
Neyse bir tane de eksik olsun. Bir şey olmaz. İkiye katladık. Evet, şimdi son içimizi de buraya dolduracağız. Ispanakla peyniri. Biz de anca ıspanak yemeğini yaptık. Götürünce <laughs> börek açamayınca biz de ıspanak yemeği yaptık. Yoğurtlu.
İyi, o da güzel.
Çok güzel oldu.
Evet.
Ama ben de hazır yufkadan yapacağım sonra.
Demir, o da demir eksikliği daha iyi.
Evet, peynir tabii dondurucudan çıktı.
Biraz erimiş peynir.
Biraz erimiş olsun.
Yağlı olduğu için evet, o yüzden ıspanağı da
Çok yağlı bir de, evet. Güzel ama.
Olsun olsun inşallah.
İçinde güzel olur.
Evet, şimdilik sarıyoruz. Saralım, saralım. Hop, şimdi gül şekline, gül böreği gibi. Değil mi?
Evet, bu da böyle olsun.
Evet. Ha.
Hı?
Tamam, bu kadar.
Bunu da kabuğunu
Üzerine de ne yapacağız?
Yumurta süreceğiz.
Üzerine de yumurta
çırpıp
Yumurtayla yağ süreceğiz.
sürelim.
tamam.
Tamam. Burada gül böreği oldu. Burada da tepsi böreği oldu. Şimdi yumurta sürüp fırına vereceğiz.
Vereceğiz.
Hadi bakalım. Börek fırından çıkınca <laughs> çekmeyi unuttum. Çok güzel olmuş. Kestik, yedik. Hatta gül böreği yaptığımız burada. Tepsi böreğimiz de burada. Yedik, çok güzel olmuş. <laughs> Ama çıkınca çekmeyi unutmuşum.